Bu kadar uğraşıyorsun, didiniyorsun da sonra ne olacak? Hem tepelerde tanıdıklar lazım. Herkese fırsat tanımazlar öyle.
Burnunun dikine gidiyorsun ama sonra üzülme. Böyle gelmiş böyle gider. Sistem böyle. Sen mi değiştireceksin?
O işin ne olacağı belli. Baştan ben sana söyleyeyim. Hiç uğraşma. Boşuna masraf hep.
Fikrin var da sermayen var mı? Bunun yazı var, kışı var, krizi var. Kalkamazsın altından.
Öyle kolay mı sandın sen bu işleri?
Yapamazsın diyen sesleri geride bırak. Sen içinden gelen sese bak. Farklı ol, farklı düşün, fark yarat.